Günaydın. Aslında dün gece bir akşam vlogu çekecektim. Bunun sebebi bu vlogda yapacaklarım için hem benim hem de Burak'ın sabırsızlanmasıydı. Ama son dakikada misafirimiz geldiği için o videoyu çekemedim. Şimdi gözümüzü açar açmaz ev için aldığımız dekorasyon ürünlerine gitti elimiz. Burak'ın da benim de. Bir an önce böyle asmak falan istiyoruz. Ben de günlerdir bekletiyorum. Günlük vlog çekeceğim, günlük vlog çekeceğim, orada asalım falan diye. En son dayanamadım. Dün böyle akşam vlog gibi bir şey çekeyim dedim. Misafir gelince iptal oldu. Şimdi dedim ki bari tekrar günlük vloga döndüreyim. Ve bu videoda hepsini birlikte asalım. Böyle tablolar aldık. Şimdi neyi nereye asacağımızı düşünüyorduk. Şunları salon için aldık. Şunları mutfak için falan aldık. Burak sen de günaydın de.
Günaydın.
İlk kez enerjik günaydın dedin.
Aynen.
Evinde uyandığın için mi?
Çünkü evimdeyim.
Bu kahve köşesinin hala çok fazla eksiği var. Bir şunu aldık. Bu Coffee and Tea yazısını. Bunu asacağız. Bir de üçlü bir tablo var. Nerede o üçlü tablo?
Burada şu an yapışkan yapıyorum.
Hı. He, tamam, burada da üçlü bir tablo var. Şu duvara onları asacağız. Daha buraya böyle kavanozlar falan gelecek. Şimdilik kahveleri böyle koydum ama tabloları üste.
Böyle mi yapayım? Tablo üstte mi yapayım? Bak.
Hmm.
Böyle.
Bence bu çapraz gibi dursun. Heh, böyle şuraya da üç tane tablo. Olmaz mı?
Şu tablo oraya çapraz mı olacak?
Hayır, çapraz değil, onlar yan yana düz olacak. Bence böyle.
yirmiden yapsak. Buna da yirmi bıraktığımız zaman.
Dur, uzaktan bakacağım.
Düzlüğüne bak.
Gayet güzel.
Ne yapıştı?
Aa, çok güzel oldu.
Bence de güzel oldu.
Harika oldu. Bayıldım. Aa, çok güzel oldu. Nasıl değişti direkt oranın havası. Çok güzel oldu. Şimdi şu girişin yanındaki duvara Home Sweet Home yazısı yapıştıracağız.
Ya da buraya mı yapsak ya? Ama buraya kapı açılıyor ya.
Aynen, orası gözükmez. Şöyle yazı aldık. Evin duvarları ne kadar boşmuş değil mi? Şu an dolunca böyle bir güzel geldi. Şuraya bakmaya doyamıyorum.
Daha bir...
Böyle.
Nereye yapıştırayım yani bunu?
Oraya. Tam tuttuğun yere.
Şuraya.
Buraya da yapıştırdık. Ya. Ev çok minnoş bir ev olmaya başladı. Şimdi bunları da bu duvara yapıştıracağız.
Dolabından başlatıyorum.
Buzdolabının biraz da aşağıdan hatta. Heh. Çok mu o tarafa gittim? Tamam. Heh, iyi oldu. Şimdi bu tabloları salona asmak istiyoruz böyle şu duvara. Ama şöyle köşeli mi assak? Ben aslında şuraya tamamen istiyordum. Şu duvara tamamen istiyordum ama şu priz birazcık canımı sıkıyor. O prizden dolayı yapıştıramayız oraya.
Ya da böyle mi diyorsun sen?
Heh, ben öyle gibi olsun diyordum. Bence sanki öyle daha güzel olacak.
Biz tabloları asarken buranın birazcık acelesi olduğu ve işe gitmesi gerektiği için birazcık hızlandırılmış çektik. Çekemediğim yerler için astığımız tablolara hemen şöyle bir özet geçeceğim. Girişten başlıyorum. Buraya Home Sweet Home yazısını astık. E, buranın üzerine yine böyle dekorasyon ürünleri gelecek. Ondan sonra şöyle geldiğimde çay kahve köşesini zaten göstermiştim. En beğendiğim yer burası oldu. Buradan sonra mutfağa geçiyoruz ve mutfakta da şöyle dört tane tablo astık. Daha sonra çalışma köşesine gittiğimizde buraya da böyle dört tane tablo astık. Buraya uygun olduğunu düşündüğümüz şeyleri astık. Yakından da şöyle göstereyim. Ve salona da bu tabloları bu şekilde astık. Köşeli bir şekilde asmaya karar verdik. Bence bunlar da bayağı tatlı oldular ve salona yakıştılar. Son olarak bir de banyoyu astık. Ben böyle banyoyu da birazcık oda gibi olsun istiyorum. Samimi, böyle dekoratif olsun istiyorum. Tabii daha çok eksiği var ama şimdi böyle üç tane tablo asmakla işe başladık. Banyonun da şöyle şu duvarına şu üç tabloyu astık. Daha buraya eklemek istediğimiz şeyler var. Mesela şurada bir ara var. Buraya sadece çamaşır sepeti sığıyor. Ama arkada bir boşluk kalıyor. Böyle şuraya ahşap raf gibi bir şey düşünüyoruz. Henüz onunla da ilgilenemedik. Bence gayet şirin oldular. Eve böyle farklı bir hava kattılar. Burak geç kalıyor diye ona hemen hızlıca tost yaptım. Şimdi ben de kendime bir şeyler hazırlayayım. Ama ne yesem? Bari ben de kendime tost yapayım. Onun çayı bile duruyor burada sıcacık. Bu da benim kısmetimmiş. Tam buğday unlu tava ekmeğinden çıkarttım iki dilim. Bununla tost yapayım. Bunlar benim güzel bebeklerim. Bir tane burada var, burada var, burada var, burada var. Bu çiçekleri bir arkadaşımın komşusundan aldık. Yaşlı bir kadınmış, çok fazla bitkisi varmış ve artık bakamıyormuş. Arkadaşımın evinde de çok fazla bitki vardı. O yüzden benim de bitki aradığımı biliyordu. Bana teklif etti ve ben de tabii ki de bayıla bayıla kabul ettim. Ama birazcık yıpranmışlardı geldiklerinde de. Ve biz balayı tatiline gittiğimizde aslında daha iyi olur diye bahçede bıraktık bunları. Ama rüzgardan dolayı birazcık hasar görmüşler ki zaten birazcık hasarlılardı. Ben de bunları iyileştirmeye çalışıyorum. Bebek gibi bakıyorum. Bakın şurada bir tane yeni çıkıyor. Her gün resmen büyüyor. Her gün bunu seviyorum. Yani bunun ne bitkisi olduğunu bilmiyorum. Şöyle filizleniyor aslında. Şurada da böyle çıkmaya başladı. Merakla bekliyorum bundan ne çıkacağını. Az önce kargom geldi. Trendyol Milla'dan bir şeyler sipariş etmiştim. Şimdi birazcık onlara bakalım birlikte. İki tane pijama takımı aldım. Bir tane böyle askılı lila renginde şöyle ucu fırfırlı. Altı da böyle uzun, bayağı bol.
Bayağı rahat gözüküyor. Hiç denemedim ama incecik, tiril tiril, tam böyle yazlık. Çok tatlış bir pijama takımı. Bir de böyle kısa şortlu bir pijama takımı aldım. Bu da pudra renginde, triko kumaşında. Şöyle önü dantelli, şortunun ucu da dantelli. Bir de şöyle bir siyah eşofman altı aldım. Böyle bir eşofman altına ihtiyacım vardı. Paçaları böyle lastikli. Beli de lastikli. Bu tarz parçalar zaten insanın hiç altından çıkartmak istemeyeceği parçalar. O yüzden bayağı giyerim diye düşünüyorum. İyi oldu bunu aldım. Bir de şöyle bir tight büstiyer spor takımı aldım. Siyah tight, sadece şurasında şöyle bir tül detayı var iki tarafında da. Üstü de bu şekilde düz siyah bir büstiyer. Sadece bunun da arkası transparan tüllü. Bugün kız arkadaşlarım bize kahve içmeye gelecekler. Onlara pratik bir şeyler yapmak istiyorum. Böyle geçen günden turtam kalmıştı biraz. Bir de yanına börek yapmayı düşünüyorum. Refika'nın kanalında bir tane börek tarifi buldum. Sanırım onu yapacağım. Tabii börek için önce şu maydanozları yıkayıp ayıklamam lazım. Maydanozları ayıkladım, yıkadım. Şimdi şunları küçük küçük güzelce bir doğrayayım. Şu peynir bizim evde yenmiyor. Aslında bu peyniri değerlendirmek için zaten yufka almıştım. Şimdi bunu maydanozun içine ufalayacağım. Şimdi böreğin iç harcı için beş yüz mililitre süt ekliyorum bir kaba. Bunun içinde de zaten tam yarım litre kalmıştı. Daha sonra şu ölçü bardağıyla iki yüz mililitre zeytinyağı koyacağım. Bu ölçü bardağı o kadar kullanışlı oluyor ki gerçekten mutfaktaki elim ayağım diyebilirim. Zeytinyağını da süte ekliyorum. Daha sonra bu karışımın içine dört tane yumurtanın beyazını bunun içine ekleyecekmişim. Sarılarını da ayıracakmışım daha sonra üstüne sürmek için. dört yumurtanın beyazını kırdım. Şimdi bunları güzelce karıştırıyorum. Yufkayı tezgaha serdim. Şimdi bunun içinden sosu alıp alıp yufkanın üzerine döküp yedireceğim. Peynirleri böyle içine serpiştiriyorum. Sonra bunu böyle yarısına kadar rulo şeklinde katlıyormuşuz. Aynı şekilde diğer yarısını da rulo şeklinde katlıyoruz. Ortada bunları bir güzel buluşturuyoruz. Tepsime alıyorum. Eğer yağlı kağıdım olsa içine yağlı kağıt serecektim ama maalesef evde yok. O yüzden böyle koyacağım. Mecbur, yapacak bir şey yok. Bunu böyle büzüştürüp içine koyuyormuşuz. Ama tarifte altı tane yufka kullanıyorlar. Benim beş tane yufkam var. İnşallah tepsi küçük gelmez. En kötü küçük gelirse şuraya sıkıştırmak için başka fırın kabı falan koyarım artık. Yapacak bir şey yok. Diğer dört yufkaya da aynılarını yapıp geliyorum. Bütün yufkalarımı yapıp böyle dizdim ama şurada şöyle bir boşluk kaldı. Yufkam az geldi maalesef. Ben de şöyle bir çözüm düşünüyorum. Böyle bir borcamı buraya sıkıştırsam olur mu acaba? Tek elime yapamıyorum. Bence gayet mantıklı oldu.
Diğer türlü börek sıkışmayacağı için olmazdı. Böyle fırına atabilirim. Aslında normalde tarifte yok ama benim çok fazla harcım kaldı. Ben bu harçtan şöyle birazcık üstüne şöyle bir gezdireceğim bu kenarlarına. Şimdi bu önceden ayırdığımız dört yumurta sarısının içine birazcık zeytinyağı döküyormuşuz. iki çorba kaşığı kadar. Bir de şöyle birazcık şeker. Bu böyle daha çok nar gibi olmasını sağlıyormuş. Bunları güzelce çırpıyorum. Şöyle fırçamla alıp üstüne güzelce sürüyorum. Bu arada fırçam çok tatlı değil mi? <laughs> Yumurtaları da sürdüm. Şimdi fırın ısınmasını beklerken e, az önce yine bir kargo geldi. Şöyle sarmaşık siparişi vermiştik. Bunları merdivenlere dolamayı düşünüyoruz. Şimdi birlikte şunları bir deneyelim. Böyle şu kısımlara, tutma yerlerine ledle birlikte bunları dolamayı düşünüyordum. Şöyle şuradan başlasak. Bir tane düğüm atsak. Hı. Böyle. Hmm, buraya kadar yetişti. Oradan da bir düğüm atıp bağladım. İki tane söylemiştik. Böyle bir tane daha var. Şuraya kadar yetişti ama artık yetiştiği yere kadar olmadı. Bir daha söyleriz. Şimdi o kalan yerden şöyle aşağı kadar bunu da dolayacağım. Buraya da şöyle üçlü bir fener almıştık ama içlerine mum koyamadık daha. Bence böyle gayet minnoş oldu. Bir de bunların etrafına led dolamayı düşünüyorduk. Ben ta nişan zamanında almıştım. Şöyle peri ledlerim var. Şuna evde pil olması lazım. Hemen pil takıp deneyeyim oraya koymayı. Tabii şunu açmayı becerebilirsem. <laughs> Çok karışmış sanki ya. Çok sinirliyim şu an. Ben böreği fırına verdim. O sırada kameranın şarjı bitmişti. Aa, kamera buğulandı. Böreğin yirminci dakikasında çıkarıp soda dökmek gerekiyordu tarifte. Şimdi ben de soda dökeceğim. yirmi dakika oldu koyalı. Tekrar ittirdim ve kapattım. Üstümü falan değiştirdim. Şöyle rahat bir şeyler giydim. Birazcık böyle makyaj yaptım. Kendime geldim. Kızların gelmesine az kalmıştır. Ben de şöyle bir evi çektirmek istiyorum. Aslında dün süpürdüm, sildim. Ee, ama bizim böyle pencereler çok fazla olduğu için ve sürekli açık oldukları için içeri çok fazla toz toprak giriyor. Ondan sonra muhtemelen başka bir işim kalmamış olacak. Bu sırada neyi unuttum? Sanırım en sonki görüntüde ledleri açmakla uğraşıyordum. E, o sırada kameranın şarjı bitti. Dün gece şarja takmayı unutmuşum. O sırada ledi açıp doladım ve o kadar güzel oldu ki şimdi size onu göstereceğim. Şu an söndürdüm. Led bayağı uzunmuş. Bayağı aşağıya kadar gitti. Şuraya kadar geldi. Tabii buraya daha sarmaşık alırız ve şu pil şeyi de saklarız bir şekilde. Çift taraflı bantla falan yapıştırabiliriz şuraya. Neyse onu sonra düşünürüz. Bakın şimdiki görüntüye. Ya.
Bakın harika oldu. Bir anda buranın atmosferi ne kadar değişti. Ve ben bunu anlatırken fırın ötüyor. <laughs> Tım tım tım. Çok tatlı ötmüyor mu ya? Ne kadar kibar ötüyorsun sen böyle. Böreğimi dilimledim. Buraya koydum. Burada turta vardı. Evdeki atıştırmalıklardan çıkarttım böyle. Kahve fincanlarını ve çay bardaklarını koydum. Çünkü bir de böyle mis gibi çay demledim. Kızlar geldi. Oh, gel.
İyi ki doğdun.
Ya yiyeceğim sizi. Kendimi yok yakalandım.
İyi ki doğdun Gülsevil.
Oh,
İyi ki doğdun Gülvi.
Ya yiyeceğim sizi. Kendimi yok yakalandım.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Ya minnoşlarım. Aşkitolarım misafirliğime geldi. Bana erken doğum günü sürprizi yapmışlar. Pastamın güzelliğine bakın. Evet, kızlar gitti. Akşam saat sekiz oldu. Bu saate kadar muhabbet falan ettik. Çok güzel. Ama şimdi akşam yiyecek yemeğimiz yok. Burak işten çıktı. Birazdan eve gelecek. Şöyle buzlukta mantı vardı. Onu çıkarttım. Hazır mantı. Onu yaparım artık. Şöyle bir mantı vardı. Basit yapılıyor. Muhtemelen suyun içine atıyorsun. Pişiyordur. Bakayım. Evet. on dakika pişme süresi var. Tamam. Bu akşam bunu yiyeyim. Herhalde Burak gelince yaparım. Şimdi yoğurdunu ve sosunu hazırlayayım bence. Burak gelince de suya atarım. Haşlanır, pişer. Taze taze yeriz. Şöyle iki yemek kaşığı kadar tereyağı. Birazcık da zeytinyağı katalım. Çok az. Bir tatlı kaşığı kadar salça. Birazcık tuz. Birazcık da nane. Şöyle atalım. Şimdi bu tamam. Şöyle bir tencere çıkarttım. Buna suyu ilave edelim. Kocam Bey geldi. Kocam Bey. Gel bak, burada bir sürpriz var.
Karım.
<laughs> Bak burada bir sürpriz var.
Oo, sen neler yaptın?
Gel bak ben neler yaptım. <laughs> Bak harika olmamış mı?
Çok güzel olmuş.
Çok güzel. Ama aşağı kadar yetmedi tabii, bu kadar yetti. Led biraz daha uzun kaldı. Of çok güzel.
Ee, şey, e, bu sarmaşık bu kadar çıkmıyormuş.
Heh. İki tane var orada.
Nasıl iki tane var?
Basba iki tane var.
Yok.
Ya.
Ne şu an?
Mantıyı aldım ocaktan, on dakika kadar falan pişti. Şimdi bunu koydum. Ben mantarı koyana kadar bu da olsun. Şöyle koyayım. Makarna tabaklarımı çıkarttım. En güzel kısım şunu dökmek değil mi? Hmm.
Hatırlatıyoruz bence e, ufak tefek şeyleri. Heyecandan. Çünkü burada bir yarışma var. Herkes de yarışma ortamına alışık değil. Zaman alıyor insanların alışması. Yavaş yavaş herkesin alışmış olduğunu.
Yemek yerken başıma öyle bir ağrı girdi ki ilaç aldım ama hala geçmedi. Neden ağrıdığını anlayamadım. Aslında başımı ağrıtacak hiçbir şey de yapmadım bugün. O yüzden şimdi makyajımı falan çıkartıp üstümü değiştirip uzanacağım, yatacağım birazcık, belki uyurum. Böyle evde vakit geçirerek çektiğim ilk günlük vlogumdu. Umarım ortaya güzel bir şey çıkar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.